Ya şey, böyle hani bir şey de sorunca pat diye anlatmak da zor kendini. Yani o kadar alışık olmama rağmen. Merhabalar, ben Adnan Serter. Salih Pehlivan'la birlikte uzun yıllardır birlikte kol kola Stüdyo Kuaför markası için e, emek veriyoruz. Reklam filmleri, televizyon filmleri, diziler, e, defileler, güzellik yarışmaları neredeyse yüzde doksan beşini birlikte yaptık. Ayrılmaz bir ikili oluşturduk. Dolayısıyla salonda da bu ikili devam ediyor. Büyük bir keyifle çalışıyoruz. Birkaç şubemiz var. Buradaki arkadaşlarımızın eğitimleriyle de ilgileniyoruz. Bu meslek bana otuz altı ülkeyi görme, tanıma şansı verdi. Bu ülkelerin çoğunda da eğitimler verme şansını da yakaladım ki Londra'da Toni and Guy'dan öğrendiğim bir kesim tekniğini anlatma ihtiyacını duydum. Ondan sonra da herkes dedi ki ya ne olur şov değil de bu bilgilere çok ihtiyaç duyuyoruz diyerek Türkiye'deki eğitimci kuaför e, diye bir şey çıktı. Yani hep kamera arkasında çalışmadım. Kamera önünde de çalıştım. E, onlarca televizyon programında saç tasarımları yaptım. iki bin on dokuz yılında Show T V'de yaptığım programla bütün Türkiye, hatta Türk kanallarını izleyen bütün ülkelerde ciddi bir e, fenomen haline geldi. Bazen söylüyorlar ya işte senin title'ını ne yazalım, bu kadar çok iş yaptın. Ya ben kuaförüm. Kuaför Adnan Serter. Kuaförü sildiğimiz zaman Adnan Serter kalıyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.